Merhaba arkadaşlar, Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Ee, bugün sizlerle beraber hoş bir model yapacağız arkadaşlar. İster çiçekli yazmalarınızda, isterseniz tek renk yazmalarınızda kullanabileceğiniz bir model. Görümcem elinde çiçekli yazmasına yaparken ben bu modele bayıldım ve sizinle de paylaşmak, anlatmak istedim. Tabii o çiçekli yazmaya yapıyordu. Ben tek renk yazmaya yapacağım ve sizlerle daha sonra modelin bitmişini de göstermek istiyorum. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yazmanın altını yeşil zürafa ile geçtim arkadaşlar. Ee, hemen şimdi yine yeşil ipimi alıyorum. Şuradan hemen ipimi tutturdum. Ve buraya yine bir tane küçük bir pırpır yapacağım. Şu boyda bir pırpırım benim için yeterli arkadaşlar. Hemen yan taraftaki zürafama geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane şu şekilde zürafamı yaptım. Hemen çeviriyorum. İsterseniz çevirmeden bu tarafa doğru da gelebilirsiniz. Hemen ben elimde eşarbımı çevirdim. Şu baştaki zürafamın içerisine batıyorum ve buraya ilk başta yapmış olduğum pırpırımın boyutunda minik bir pırpırımı yapıyorum. Hemen şuradaki zürafama geçtim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Buradaki zürafa sayım altı oldu arkadaşlar. Şimdi tekrardan çeviriyorum.
Baştaki zürafamın içerisine yine aşağıdaki pırpırımın boyutuyla aynı boyutta pırpırımı yaptım. Şöyle göstereyim. Ve bunu yine yan taraftaki zürafama batarak aynı şekilde devam ediyorum. üç, dört ve beş. Buradaki zürafa sayım beşe düştü. Tekrar çeviriyorum. Aynı boyutta pırpırımı yaptım. bir, iki, üç ve dört. Buradaki zürafa sayım dört oldu. Hemen yine çevirdim. Şu şekilde getirdim. bir, iki ve üç. Şöyle yapalım bir de. Hiç çevirmeden uğraşmak istemeyen arkadaşlar için de şu şekilde pırpırımızı ayarladık. Ve bu yöne doğru yine aynı şekilde devam ediyoruz. Hiç fark eden bir şey yok arkadaşlar aslında. İsterseniz sağ tarafa, isterseniz sol tarafa gelerek modelimizi tamamlayabilirsiniz. Şu şekil. Tekrar buraya da artık zürafam kalmadı. Son bir zürafam kalınca bunun tepesine pırpır yaparak batıyorum ve burada bitireceğim. Bu şekilde minik dağlarımız var arkadaşlar. Siz dağlarınızı biraz daha büyütüp biraz daha küçültebilirsiniz. Bizim yaptığımız ölçü buydu. Şimdi buradan üç tane zürafamı bırakıyorum. Dördüncü zürafama tekrardan ipimi tutturacağım. Tutturdum. Hemen yan taraftaki zürafama geçiyorum. Burada bir köprü oluşturdum. Bunun içerisine batarak geri geldim. Şimdi buraya bir tane küçük sinek kanadı yapıyorum.
Aşağıya iniyorum. Şimdi bir tane daha sinek kanadı yapacağım. Yine aynı boyutta yaptım sinek kanadımı. Yalnız bu ortadaki sinek kanadımın içerisine bir tane daha küçük pırpır yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu da yine şimdi aşağıya iniyorum. Ve bir tane daha sinek kanadımı yapıyorum. Ve bunu da yine aynı şekilde aşağıya indim. Ve bunu da yine kesiyorum. Siz isterseniz kesmeden de devam edebilirsiniz bu şekilde. Hemen size şimdi şu şekilde birazcık daha yapılmış halini göstermek istiyorum. Bakın. Gayet hoş bir model, gayet şık bir model arkadaşlar. Bu şekilde yeşillerini tamamlıyoruz ve şimdi üzerinin çiçek kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Hemen buradan açık renkli ipimi alıyorum ben. Siz tabi istediğiniz şekilde renklendirme yapabilirsiniz. Buradaki ilk baştaki yapmış olduğum sinek kanadıma ipimi tutturuyorum. Şu şekilde ipimi tutturdum. Şurası biraz tüylendi. Hemen onları bir keselim. Ve buraya bir, iki ve üç. üç tane pırpırımı yaptım. İpim burada duruyorken hemen ben şu sondaki sinek kanadıma da ipimi tutturuyorum. Bakın şu şekilde. bir, iki, üç. Bu üçü de yaptım. Buradan bunu kesiyorum. Şuradan da aradan da bu bağlantıyı yerimi kestim ve iki dalım bu şekilde ayrılmış oldu. Şimdi farklı bir rengimi alıyorum.
Buraya da şu ortadaki yapmış olduğumuz pırpırımın içerisine ipimi tutturdum. Şu boyutta pırpırlar yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Pırpırlarınızın boylarının burada eşit olmasına dikkat edin arkadaşlar. altı. Şöyle iğne yardımıyla ayarlayın boyutunu. Daha sonra düğümünüzü oturtun. Boyutunu ayarlamadan, emin olmadan ipinizi asılıp boyutunu, e, düğümünüzü sıkılaştırmayın. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. dokuz tane pırpırımı yapıyorum. Şu şekilde. dokuz tane pırpırımı yaptım. Ve bu şekilde de çiçeğim hazır. Siz tekrar devamında bu dağdan koyacaksınız. Şimdi hemen modelimizin e, seri şekilde yapılmış halini de, çiçekli yazmaya yapılmış halini de sizle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle çiçekli bir yazma ve kenarına da bu şekilde harika yapılmış model. Bu şekilde modelimiz bir bu renk bir o renkten olarak biz renklendirmesini yaptık. Şu şekilde de çiçeğimize de çok, eşarbımıza da çok uyumlu. Umarım sizler de beğenirsiniz ve bizlerle beraber bu modeli denersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.